Gözaltına alınmışlardı. Mansur Yavaş'tan, Ankara'ya operasyon sonrası ilk açıklama. Ankara Büyükşehir Belediyesi'ne konser harcamaları ile ilgili başlatılan operasyon, gündemin ilk sırasına oturdu. 13 kişinin gözaltına alınması sonrasında, gözlerin çevrildiği ABB Başkanı Mansur Yavaş'tan beklenen ilk açıklama geldi. Ankara Büyükşehir Belediye Başkanlığı tarafından 2021-2024 yılları arasında düzenlenen konserlere yönelik yapılan harcamaların kamu zararına sebebiyet verdiği iddialarına ilişkin Ankara Cumhuriyet Başsavcılığınca yürütülen soruşturma kapsamında 13 kişi gözaltına alındı. Gündeme oturan bu son dakika gelişmesi sonrasında gözler Mansur Yavaş'a çevrildi. Mansur Yavaş, gazeteci İsmail Saymaz'a beklenen açıklamayı yaptı. Yavaş şunları söyledi. Ankara'ya niye operasyon yapılmadığını sora sora operasyon yaptırdılar. Hepsi burada çalışan memurdur. Tamamı da bir kişi hariç eski dönemden kalma. Hepsi gidip ifade verecek, bilirkişi de inceleyecek. Kamu zararı var mı yok mu bakılacak.